İsmim Tülay Gül. Ee, Eskişehir yüz on ikide A T T olarak çalışmaktayım. Yaklaşık on yıldır e, ambulans şoförü olarak çalışmaktayım. Ambulans sürücüsü olmak için e, A S T E dediğimiz ileri sürüş teknikleri eğitimini e, alıyoruz. Bu eğitim e, teorik ve pratik şekilde e, sınavlardan geçmekle tabi oluyor. Bu eğitimi aldıktan sonra sertifikamızı alarak ambulans sürücülüğü görevini yapıyoruz. Kadın sürücü olarak e, zorlandığımız zamanlar oluyor. Bazen e, yarış yapanlar oluyor, sıkıştıranlar oluyor, e, işte yol vermeyenler oluyor. Pandemi sürecinde e, kıyafetle çalışmak hareket kısıtlılığına ve görüş açımızın daralmasına sebep oluyor. Bunun neticesinde de ambulansı e, daha çok dikkatli kullanmamız gerekiyor ve bu da bizi yoruyor. Biliyorsunuz bir hayat kurtarmak için dakikalarla yarışıyoruz. E, trafikte hatalı parklar, e, bir de yol vermeyen sürücüler var inatla. E, meslek hayatımdaki en büyük korkum e, ambulans kullanırken, bir hayat e, kurtarmaya çalışırken trafikte yaya olsun, sürücü olsun herhangi bir insana zarar vermek. Umarım e, bunu yaşamam.
Ben Fizcan Ekiz. Eskişehir yüz on ikide on üç yıldır çalışıyorum. sekiz yıldır sürücülük görevi yapıyorum. Ekibimde sürücü eksik olduğu için idarenin teklifiyle sürücülük görevine başladım. İlgili bölümden mezun olup K P S S puanıyla atanmış kişiler temel ve ileri sürüş teknikleri eğitimini tamamladıktan sonra ambulans sürücüsü olabilir.
Biri aldı, göğüsten bıçakla yaralamış. Şimdi hastanenin önünde bekliyor.
Dün de vardı.
Olay yerine gittiğimizde vatandaşlar üçümüzün de kadın olduğunu gördüğünde e, iyi ve kötü tepkileri oluyor tabii. İyi tepkileri genelde takdir ediliyoruz. Kötü tepkileri ambulansın etrafında erkek sürücü arıyorlar. bir yedi Aralık Acil Sağlık Hizmetleri Haftası tüm meslektaşlarıma kutlu olsun. Covid on dokuz sebebiyle hayatını kaybeden tüm meslektaşlarıma Allah'tan rahmet diliyorum.
Ben paramedik Naile Çetin, on yıldır Eskişehir yüz on ikide çalışıyorum. Bir yıldır da ambulans sürücüsü olarak görev yapıyorum. İdarenin teklifiyle kendim de isteyerek ambulans sürücülüğüne geçtim. Trafikte kadın sürücü olduğumuzu görenler dönüp bir daha bakma gereksinimi duyuyorlar. Alkış yapanlar da var. Göreve gitmesek dahi nezaket icabı yol verenler de var.
yüz on iki Merkez İnönü bir vaka yerindeyiz, tamam.
Koruyucu kıyafetlerle ambulans kullanmamız zor oluyor. Tulumlardan dolayı sağa sola dönemediğimiz için ayna hakimiyetimiz azalıyor. Koruyucu gözlüklerimiz buğu yaptığı için görüş alanımız daralıyor. Koruyucu galoş giydiğimiz için ambulansa inip binerken kayarak düşme riskimiz artıyor.
Ben Neslihan Ayvaz, otuz sekiz yaşındayım. Meslekte yirminci, ambulans şoförlüğünde on dördüncü yılım. Eskişehir İnönü ilçesinde görev yapmaktayım. iki bin yedi yılında başlayan paramedikal uygulamayla göreve seçildim ve belli eğitimlerden geçtikten sonra ambulans şoförü olarak çalışmaya başladım. Babam hayatta değil, yakın zamanda da kardeşimi kaybettim ve bu süreçte annemin yanında olmak isterken Covid on dokuz sebebiyle uzak kalmak durumundayım. Bu yüzden insanlardan sağlık çalışanlarına karşı biraz daha hassasiyet ve sağduyu bekliyorum. Kadın olarak araç kullanmanın cinsiyet meselesi olmadığını düşünüyorum. E, fiziki olarak yetersiz kaldığımız durumlarda da kurumumuz lojistik biriminden gereken desteği alıyoruz. bir yedi Aralık Acil Sağlık Hizmetleri Haftası tüm meslektaşlarıma kutlu olsun. Covid on dokuz sebebiyle şu an hastanelerde ve evlerinde tedavi gören tüm meslektaşlarıma acil şifalar diliyorum.